Hanım gelin köyüne geldi.
Şimdi ne yapıyorsunuz bu taşların üstünde?
Selvi Teyzen geliyormuş. Ben de tarla süzdürüyordum.
Davar tuzlu.
Davarı tuzluyorsunuz. Geçi, koyun.
Koyun, Keçi.
Keçi, inek.
Koyun, keçi,
Ben de bildim bunlarla
He.
inek, dana, buzağı tuzlanıyor buralarda.
gezeceğim ya. Nereye gezerlerse.
He. Tuz ne yapıyor? Kemiği mi geliştiriyor daha iyi?
Tabii hayvanla,
Eti tatlandırıyor, kemiğini geliştiriyor, gelişiyor diyor,
Selvi teyzen,
He.
gelişiyor.
Mustafa abin, Yusuf abin,
hayvanların vitamini.
Anneni çek tuz taşında.
Mehmet abi.
He mi? Tuz taşına oturdu annem.
İşte yaylalarda böyle suyu başlarında
He.
Karaçat'ta tarla basalar
herkesin böyle tuz taşları olurmuş ayrı ayrı.
He.
bilmiyorum.
Suyunu ne yapıyor? İçiyor. Bak takıldım birine de ha.
Hem tuzunu yalar hem suyunu içer, vitaminini alır hocam.
Suyunu içer değil mi? He. Bak ben bunların hiç tuz taşı olduğunu bilmiyorum.
Eskiden, eskiden sürüler daha çokken herkes ayırırdı koyununu, keçisini.
Bak bak yengemi çek Mustafa, tavuklarla geliyor arkasına dolmuş.
Uzak da. <laughs>
Kale kurumuş mudur?
Hı? Daha olmaz.
Baksana. Ne istiyorsunuz?
Kale kale, çimentoyla
He, öylesi daha doğal ya. <coughs> O duyar. Evet, burada hayvanlar sulanıyor. İleride de tuz taşları var. Tuz atıp orada hayvanlara tuz veriyorlar.